Arkadaşlar günaydın. Burası balkonum. Balkonumun manzarası. Ve bilin bakalım sabah kalktığımda ne gördüm? Kar. Şaşırmadık ama çok güzel. Güzel, güzel, çok güzel. Ama artık bıktık be kardeşim. Yorulduk, soğuk ya. Güneş gelsin, yaz gelsin ya. Mart'tayız ya. Ah be Hamburg be. Bu bir isyandır. Ama videoya bununla başlayayım ki şu güzel manzarayı siz de görün. Hadi çao çao.
A few moments later, 2,000 years later.
Herkese Hamburg'dan merhaba arkadaşlar. <laughs> Böyle bir giriş. Neredeyiz? Hamburg'dayız. Arabayı yıkadım. Yıkamadım aslında da içini falan temizledim. Çünkü çok eşya vardı. En son videoda hatırlarsanız buralar full doluydu. Sonra işte Hamburg'a geldik. İşe başladık. 3 gün çalıştım bu hafta. Bugün hafta sonu tatil. Güzel ya abi. Allah hoşuma gitti yani. Şimdi mahalleye falan gideceğim. Şöyle bir mahalleyi göstereyim size. Ondan sonra belki şöyle bir dolaşırız biraz. Ondan sonra evi falan gösteririm bugün. Bu vlog da böyle yeni mahalle, yeni ev falan filan olsun. Okey. İş yerine giderken de bir gün çekerim. İçeriği çekebilir miyim bilmiyorum, emin değilim. Ama böyle şey yaparım. En azından dışından falan gösteririm yani. Hadi. Evet arkadaşlar, mahalleye geldim, arabayı park ettim. Biraz kötü park ettim ama zaten zor yer buldum. Aa bak, biraz yamuk oldu ama olsun. Buralarda yer bulmak zor. Benim ev, bak mahalleye bak abi. Buradan böyle ana cadde geçiyor. Otobüsler falan filan. Şuraya da çekebilirmişim bu arada. Aynen. Keşke buraya çekseydim ya. Ya keşke şuraya çekseydim kanka. Benim ev şura. Şura. Işık yanmayan kat, üst kat. Abi böyle görüyorsun değil mi? Bak arka taraf da güzel. Burada tabii biraz inşaat şeyleri var. Olur o kadar. Vinç var. Olur o kadar.
Bence güzel ya mahalle. Sakin ha. Gidelim eve görelim hadi bakayım. Evet. Bu kapıdan girdik. Burası. Bu kapı benim odam. Böyle girdik içeri. Oda biraz dağınık. Burada bak ışığımız var ama bunu kapatınca abi ortama bak. Şimdi şu da yanıyor. Şunu değiştirebiliyorum. Bu zaten eski item biliyorsunuz. Beyaz yapalım. Buraya böyle bir köşe yaptım. Ben setup'ı kurdum. Burada balkonum var, koltuğum var, yatağım var, dolabım var ve vazgeçilmez item forma. Abi manzaraya gelelim. Bak. Burada biraz pislikler var. Ondan sonra abi işte sabah kar yağmıştı, çok güzeldi ama zamanım yoktu, çekemedim. Ama şunun güzelliğine bak ya. Abi bu manzarada uyanıyoruz yani, anladın mı? Böyle bir evde yaşıyorum arkadaşlar. Nasıl, güzel mi? Yorumlara yazın. 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz yazın yorumlara. İş yerinin işini çekmedim. Çünkü hani belki sıkıntı olur falan. Daha yeni geldik bir de. Tokatlamasınlar bizi. O yüzden şimdilik böyle. Keep in touch.
A few moments later. 2,000 years later.
Selam arkadaşlar. Bakın burası ofisim. Böyle. Gayet güzel. Şimdi kapıyı nasıl kapatacağım onu da göstereyim size. En son çıkan benim. Hemen uygulamalı gösterelim size. Şimdi bir saniye bekletiyorum. Bak. Buradan. Ya işte teknoloji böyle bir şey. Hemen bir kontrol edelim diğer kapıları. Bak burada. Ben burada çalışıyorum genelde. Burada laboratuvar var falan filan. Böyle bir yer. Çok da detaylı göstermeyeyim de ondan sonra başımız belaya girmesin. Bu da böyle. Dikkat diyor, cam var diyor. Sonra burası işte koridor, arkası bizim ofis. Burada böyle bir alan var. Mutfak, oturma yeri falan. Buradan da çıkıyorsun işte. Nasıl güzelse puanlayın.
Evet arkadaşlar, çıktım. Bu benim araç bildiğiniz gibi. Bu da yeni aldığım araba. Nasıl? Şaka şaka. Bu da gelecekteki arabam. Bu da böyle dış tarafı işte ofisin. Böyle girişi. Buradan giriyoruz alt katta. Nasıl, güzel mi?